Yarışmacı adayları arasında bugüne kadarki en iddialı stratejilerden birini hayata geçirmeye çalışan Dilay, planına oylama esnasında da devam edeceği konusunda Murat'ı uyarıyor.
Ee, bugün potada enteresan şeyler söyleyebilirim, haberiniz olsun.
Aa, hazırlıksın yani.
Yani ama ya bilmiyorum ama siz, benden sizlik hiçbir sıkıntı yok, her zamanki gibi size karşı netim. Ama potada ilginç şeyler söyleyebilirim.
Aa.
Tabii, çünkü emin değilim onların bana ne verip vermeyeceğine hala. Anladın mı?
Heyecanla beklenen an geldi. Ütopyalılar Burcu ve Dilay'dan hangisinin Ütopya'da kalacağına karar vermek için kara tahtanın karşısındaki yerlerini alıyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhabalar.
Bugün yarışmacı adaylarımızı, daha doğrusu kalmasını istediğimiz yarışmacıyı e, oylayacağız. E, bunun için toplanıyoruz. E, ben öncelikle e, aday arkadaşlarımıza bir söz vermek istiyorum. Burcu ile başlayabiliriz.
Öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum. Alıştığımı düşünüyorum. Yapmak istediğim şeyler var. Bunları gerçekleştirmek istiyorum. Artık kısmet diyorum. Dilay'a başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben buraya geldiğimden beri herkese kendimi yeteri kadar anlattığıma inanıyorum. Geldiğim günden beri gerek bu gruptaki arkadaşlarım ve bireysel arkadaşlarımla tek tek görüştüm ve kendimi anlattım. Nasıl bir yol izleyeceğimi söyledim. Bireysel olmak istediğimi söyledim. Buradaki arkadaşlarıma da bunu söyledim ve sizinle de teker teker konuştum. Siz artık kendi kafanıza nasıl bir oy verirsiniz bilmiyorum ama ben burada gerçekten kalmak istiyorum. Bunu da fazlasıyla dile getirdim, gösterdim, çalıştım. Ve yaşımın da vermiş olduğu bir enerjiyle Ütopya'ya çok büyük bir renk katacağıma inanıyorum. Ee, burada kalmak tabii ki benim için çok büyük bir fırsat olacaktır. Ben de Burcu'ya başarılar diliyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Ben kararımı çok çabuk verdim. Ee, daha tutarlı davranışlar sergilediği için ben Burcu kalsın diyorum.
Ee, Ben de hiç uzatmayayım. Ben de Burcu'nun kalmasını istiyorum.
E, Burcu aklı başında, yaşının getirdiği olgunluğa sahip. Ama e, şunu söyleyeceğim, Dilay daha istekli gözüküyor açıkçası. Hani Dilay daha çok çabalıyor, koşturuyor. Daha bir sevinçli, daha bir Ütopya'ya e, sevecen bakıyor. Ben o yüzden Dilay'dan yana oyumu kullanıyorum.
Şimdi Dilay ilk geldiğinde biliyorsunuz ki iki gün boyunca hiçbir şekilde bizlerin yanına gelmedi. Bu benim dikkatimi çekti ve ben de bunu kendisine e, açık bir şekilde ifade ettim. Aynı zamanda kendisini Ütopya yarışmacılarından birine benzettiğimi de dile getirmiştim. Ve bunu da ilk dile getiren kişi benim sanırım.
Şimdi şöyle, ben burada kalmadan bunu tam göremem. Bu psikolojik bir savaş sonuçta, anlatabiliyor muyum? Şeyi ben de düşünüyorum, anlatabiliyor muyum? Ama
Normalde konuşurken anlatabiliyor muyum diyor musun dışarıda?
anlatabiliyor muyum diyorum. Dışarıda da diyorum. Ama çok fazla söylemiyorum. Söyledim mi?
Evet.
Söylüyorum.
Burada bir kişi daha kullanıyor da sürekli. Niye sordum biliyor musun abi? Önce yani buraya gelmeden önce de bu kelimeyi çok kullanıyordun diye. Yani çok izliyorsa programı ve gerçekten o tarafı seviyorsa o dili almıştır çünkü Semih konuşurken sürekli bunu söylüyor. Sonra misafirler geldi. Dilay bir tepkiyle karşılaştı.
Lütfen sen gider misin? Biz seni istemiyoruz. Lütfen gider misin?
Lütfen kafecileri istemiyoruz.
Hadi. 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 Burcu, istersen gelebilirsin yanımıza. Gelsene. Gel.
Pasta yiyeyim ondan sonra.
Gel, pasta yeme.
Abi benim sinirim bozuldu.
Ama ben burada biraz işkillendim. Yani misafirlerin Dilay'ı kovmasından dolayı. İkisi arasında gerçekten kimin kalması gerektiğini çok iyi düşündüm. Kendi açımdan. İçimden Burcu geliyor.
Hanımefendiler, beyefendiler, ee, kolay gelsin. Şimdi ee, tabii ki biz grubuz. Biz bir grubuz, bunu biliyorsunuz. Birlikte hareket ediyoruz. Oyumu Dilay'dan yana kullanacağım.
Şimdi Dilay ve Burcu, e, Dilay özellikle seninle e, bir takım fikirlerim vardı ve bu fikirleri e, aslında kötü olabileceğini düşündüğüm için sana yöneltmiştim. Dedim ki misafirlerin bu tür sana davranışları bizi çok aslında etkiledi ve bunu sana yönelttim. Çünkü aslında misafirler hiçbir şekilde bu şekilde davranmamışlardı. Yani isimsizlerin misafirleri buraya geldiklerinde e, Selin ve Züleyha'yı kovduklarında onların farklı bir e, duygu düşünceleri vardı. Çünkü Selin o hafta kavga etmişti ve bunun üzerine. Ama bu hafta sana gelen e, tepki bizi çok şaşırttı. Ben de bununla alakalı sana bir e, yorumda bulundum. Sen de bana dedin ki ters psikoloji etkisi olabilir dedin.
Ben de dedim ki nasıl bir şey ve fikir yürüttüm orada. Dedi ki sen dedin ki abi beni bu şekilde istemediklerini göstererek aslında Burcu'yu istemiş gibi yapıp amaçları ben olduğumu söyleyebilirler dedim. Öyle değil mi? Ve ben de dedim ki ama bunun için senin bir açıklama yapman gerekiyor ve bunlara isimsizlerin de dahil olması gerekiyor. Aynı zamanda o gelen kırk kişi elli kişi neyse bunların da buna alet olması gerekiyor dedim. Sen de evet dedin. Dedim ki ama bu çok tutarsız bir tutum ve iğrenç bir tutum. Sen de evet dedin. Fakat arkadaşlara gelince aslında senin belki de burada kalmanı istiyorlar ama senin yanına hiç gelmediler. Dolayısıyla ben bunu acemi çaylaklar olarak e, göstermek istiyorum. Çünkü bu tutum hiç hoş bir tutum değildi. Burada aslında ne kadar acemi olduklarını ya da ne kadar çaylak olduklarını görmüş olduk. Daha sonrasında bir bireysellik sözü verdin. Biliyorsun söz çok büyük bir e, olgudur. Ve bu sözü verdiğin için gerçekten ben e, çok mutlu oldum. Ve bazı arkadaşlar gibi, Kaan gibi kendini bozmadığın için de seni tebrik ederim. Burcu keza seni de tebrik ederim. Ve ben burada kalmasını istediğim kişi tabii ki Burcu. Ne oldu arkadaşlar? Yer miyiz sizin oyununuzu? Geçmiş olsun.
Ben oyumu Burcu'dan yana kullanacağım. Ee, beşinci oyunu atıyorum Burcu.
Dilay, yaşının vermiş olduğu biraz daha hızlı, dinamik, aktif olduğundan sana oyumu atıyorum.
Dilay biraz daha çaba gösteriyor burada kalmak için. O yüzden onun kalmasını istiyorum. Sen de çok iyi bir kızsın. Ee, umarım denge bozulur bozulmaz.
Teşekkür ederim.
Bunu bilemiyorum. Bunun için hayırlı olsun.
Burcu ilk geldiği günden beri e, daha dik bir duruş gösterdi. E, daha netti ne yapacağı konusunda, nerede duracağı konusunda. Dilay ilk iki gün e, dediğim gibi tamamıyla diğer arkadaşlar da söylediği gibi biraz daha uzak mesafeliydi bireysellere. Daha sonra iki günden sonra biraz daha açılmaya başladı. Bizimle bir şeyler paylaşmaya başladı. E, tamamıyla aslında sürprizsin. Hani e, içinden neler çıkacağı kimse kestiremiyor hani burada.
Şans verirsen.
E,
Lütfen.
Son karar.
Raşit oyunu kime atacak?
Son oyumla
Birazdan.
dediğim gibi tamamıyla sürpriz bir kişisin Dilay. Yalnız e, Burcu dediğim gibi net. Ama e, ben buraya geldiğimden beri hep hak, adalet, adillikten bahsettim. Ve en sonunda iki gündür e, vebalden bahsediyoruz. Ben vebali almıyorum, halka bırakıyorum. Evet arkadaşlar, e, son oyumla e, halk oylamasına kaldı. E, duygu düşünceleriniz nedir?
Raşit abi öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Ee, bu şansı verdiğin için. Söylemek istediğim şöyle bir şey var. Öncelikle Bahadır arkadaşımızla alakalı. Onun tabii ki de inanmadığını tabii ki de biliyorum. Ama kendisini bana atacağını düşünmüştüm. Ters köşe yaptı, çok önemli değil. Raşit abinin oyuyla şu an e, halk oylamasındayım. Kızlar siz zaten e, biliyorsunuz sizden hiç haz etmediğimi, hiçbir şekilde sizden haz etmiyorum. Tuncay abinin bence bu konuda beni takdir etmesi gerekiyor. Çünkü kendisi bir zamanlar e, yalan söyleyerek gelen bir insanı takdir etmişti. O yüzden bence beni takdir etmelisin. Sizlerin ne kadar sevdiğimi zaten artık anlatmama gerek yok. Gayet iyi biliyorsunuz. Özellikle Kurretülayn'ı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Fark ettik onu, ben ilk gün fark ettim.
Ee, tabii canım.
Şunu söylemek istiyorum. Peki sen kaldıktan sonra ee, nasıl bir yol izleyeceksin?
Evet.
Sana ne?
Aynen, sana ne?
Ah, çok güzel cevabını aldım.
Nasıl yani?
Sana ne?
Abi
Şu an sana ne?
Yani bireysel mi olacaksın yoksa arkadaşların
söylüyor işte ne demek istediğini zaten.
Sana ne?
boyunduruğu altına mı gireceksin?
Tabii ki.
Sana ne?
Orada hiçbir şekilde bir biat sistemi yoktur. Sizin gözleriniz fazlasıyla kör. Çünkü
Peki sen arkadaşlarla birlikte mi hareket edeceksin?
sonuna kadar. Onun için geldim zaten.
Peki bana verdiğin sözler
Senin ettiğin yeminler?
Sen benim için önemli değilsin.
öyle mi?
Öyle.
Tamam.
Ben altı yedi aydır izliyorum programı. Ben onlarla uyanıyorum, onlarla uyuyordum. Yani o kadar fazla izledim. yedi yirmi dört.
Niye bunu başta beyan etmediğini çok merak ediyorum.
Konuşuyorum tatlım, bir susar mısın? Rica edeceğim. Bir sus lütfen.
Ama Kurretülayn iki.
Ee, bir saniye. Ee, dediğim gibi onları çok seviyorum ve onlar için, e, ben kendim için değil, tamamen onlar için geldim.
Şimdi tabii ki böyle bir tezgahı senin gözlerine baktığımda daha ilk konuşmamızda sana söylemiştim. Bu yaşlarda böyle şeyler yapmak çok normal. Çünkü insanlar bu yaşlarda kendilerine uygun, yakın karakterde bulduğu kişileri model alabilirler. Kollarımıza Kurretülayn yazmak gibi. Dilay'ın gözlerine iyi bakınız. Dilay'ın gözlerinde hırs aynı Kurretülayn'da gördüğüm gibi ve ilk söylediğim kelime de buydu. Kurretülayn'a jest ve mimik olarak o kadar çok benziyorsun ki tamamen onu model almış gibi gibisin.
Ee, gördüğünüz üzere kendileri dört kişidir. Ee, burada bireyseller adı altında bir grup vardır. E, mecburen yapmak zorunda olduğum işi yaptım. Çok da keyif aldım çünkü bence aynen e, Tuncay abi Furkan'ı da desteklemişti. Kandırılmayı hak ediyorlar onlar demişti. Bana göre de siz hak ediyorsunuz.
Kıran kırana geçen bir oylamanın ardından Burcu ve Dilay beşer oy alıyorlar. İki yarışmacı adayından hangisinin Ütopya'da kalacağına halk karar verecek.